Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar TikTok'ta video editleme programını göstereceğim. Nasıl video editlenir ve video montajları nasıl yapılır? Bunların anlatacağım size ve siz de bunun sayesinde hem video editleyebileceksiniz hem de arkadaşlar kolayca yani güzel montajlar yapabileceksiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle Play Store'den uygulamasına girerek buraya VN yazıyoruz arkadaşlar. VN'yi birçok kişi biliyordur. Ama arkadaşlar bunun nasıl editlendiğini bilmeyen arkadaşlar var hala. Ben indirdim. Güncelini indirmeyeceğim. VN programına girelim. Şimdi hemen girsin arkadaşlar. Evet. Buradan artı butonu var arkadaşlar. Buradan artıya basıp New Project deyip buradan videoyu seçiyorsunuz ve editlemeye geçiyorsunuz. Mesela ben şöyle bir video şunu editleyelim mesela arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar videonuzu, yani mesela siz nereye alacaksınız? Ben şuradan şuraya kadar bir yere alacağım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar, aşağıdan şöyle sağa sola kaydırarak aşağıda split tuşu var. Ona basıyorsunuz ve kaydırıyorsunuz. Buradan DLT'ye basıp siliyorsunuz arkadaşlar. Sonra nereye seçeceksiniz? Burayı. Buraya arkadaşlar yine split tuşuna basıp burayı DLT ile siliyoruz. Şimdi arkadaşlar siz diyorsunuz ben burada yani göster yapacağım, yakınlaştır uzaklaştırma yapacağım diyorsanız yakınlaştırma yapacağınız yeri seçiyorsunuz split tuşuyla. Sonra nereye kadar yapacaksınız? Mesela ben şöyle yapacağım. Bir daha split'e basıyoruz ve bu orta butona getiriyoruz arkadaşlar. Buradan şöyle kaydıktan sonra crop tuşu var. Crop tuşuna basıyoruz. Buradan mesela siz nereye yaklaştıracaksınız adamı? Şöyle yaklaştırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yaklaştırıp tamam tuşuna basıyorsunuz ve oraya yakınlaşıyor. Hemen izleyelim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi o buton yakınlaştı arkadaşlar. Evet, burayı da böyle yapabilirsiniz. Şimdi siz mesela buraya bir ses ekleyeceksiniz. Rastgele bir ses. Bunu öncelik arkadaşlar seçeceğiniz sesi indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra tam nereye kadar müzik yapacaksınız? Mesela ben buradan şuraya kadar yapacağım. Burayı yine kesiyoruz.
Split tuşuyla. Sonra bura gelip şurada müzik artı butonu var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Müziğe tıklıyoruz ve bu sizdeki müzikler. Bunu mesela ben şunu hemen bir ayarlayayım. Buradan ayarlama yapabiliyorsunuz. Mesela neresini yapacaksanız. Şöyle. Bak.
Allah Allah, nerede bu ya?
Böyle de eklenti yapabilirsiniz arkadaşlar. Burası da böyleydi. Başka neler yapabiliriz arkadaşlar? Buradan reverse var. Bunu geri alabilirsiniz yani. Yani videoyu sondan başlatır, ileri doğruya geri sararsınız videoyu. Böyle yapabilirsiniz. Başka arkadaşlar ne anlatabiliriz? Speed var. Speed'e gelip buradan yani videonuzun neresi yavaş, neresi hızlı olacağını siz mesela böyle bir video yapsak, başlattık mı? Çok hızlı olur arkadaşlar. Buralarda böyle ayarlayabilirsiniz. Umarım en sonunda da export tuşu var. Buna basıp kaydede bastınız mı kaydeder arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur, yararlı olmuşumdur. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür videolardan devamı gelecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.